Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. OyunKuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kümesimizdeyiz arkadaşlar. Dostlarım sonunda aradığımız gibi, istediğimiz gibi bir kümes bulduk. Biliyorsunuz videolarımda söylüyordum. Bir tane daha uçum kümesi ayarlayacağım diye. Bu önceki kümeslerimiz, bunları biliyorsunuz zaten videolarımızdan. Bu da yeni, çok güzel dostlarım. Tank gibi bir kümes diyebilirim. Gerçekten kapısı 5 milim sacdan yapılı. Diğer yerleri 2,5 milim saç. Gerçekten tank gibi. Bunu buraya getirirken, <laughs> kamyona yüklerken, indirirken falan dostlarım bunu anladık. Maşallah çok güzel bir kümes. Şöyle yandan falan da bu şekilde dostlarım. Aradığımız kümesi sonunda bulduk. Bir aydır falan kümes arıyorum dostlar. Ya fiyatları çok yüksek geliyor. Fiyatı uygun olanları da ben beğenmiyorum dostlarım. Bayağı bir zorlandım kümes bulmakta. Sonunda istediğim gibi bir kümes buldum. Ölçüleri 1.25 dostlar. Şöyle 1.25, iç derinlik 1.25, yükseklik de şuradan şuraya kadar 1.25, tam ideal 10 numara bir uçum kümesi. Yavru bile alınabilir ama ben uçum kümesi olarak kullanacağım. Kanalımıza yeni gelmiş dostlar olabilir. Bakın burası damızlık kümesimiz. Burada eşhanelerimizde yavrular alıyoruz. Takipçilerimiz zaten biliyor. Ben yeni izleyenler vardır. Onlar için gösteriyorum. Burada 1 metrekare ufak bir uçum kümesimiz var. Şimdi bunu getirdik dostlar. Çok da güzel oldu. Şimdi ilk etapta uçurduğum yavrular var. Hatta onları da şöyle uçurdum az önce. Birazdan bir tur daha uçuracağım. Bu uçurduğum yavruları bu yeni getirdiğimiz kümese almayı düşünüyorum dostlar. Geçin bakalım. Geç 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 geç. Kümes lazımdı dostlarım. Gerçekten 3-4 tane kümes oyun kuşu besleyenler için bir 4 tane kümes gerekli. Dişi erkek ayırmak için, yavruları uçum kümesini ayırmak için çok gerekli. Şöyle kümesin gömme kilit sistemi var, kapaklı içeriden. Boru kilit sistemi var dostlar. Bakın şuradan şöyle boru sistemi var. Borusu da şu şekilde 10 numara. Şuradan geçirip kapı kapalıyken tabii ki şu şekildeyken. Bir saniye dostlar. Vallahi taş gibi. Kapı kapalıyken oradan geçirip kilitlediğinizde efsane bir kilit sistemi oluşuyor. İçini de çok güzel pürmüzle dezenfekte ettim dostlarım. Bakın pürmüzün falan. Burada içini güzelce temizledim. Izgaraları kaldırdım. Böyle tahta ızgara çok güzel. Güzelce kazıdım onları. Biraz izler var ama o kadar çıkıyor dostlarım. Onu çamaşır suyuyla falan yıkamak lazım komple çıkarabilmek için. Ama bir şey olmaz. Pürmüzle komple güzelce yaktım dostlar. Vallahi şu ellerimin haline bakın.
Oruçlu oruçlu sıcak havada. Bir de pürmüzün sıcağı, gerçekten emek dostlarım. Bu işe gönül vermek de, güvercine gönül vermek de böyle bir şey. Yani oruç, niyet, Ramazan dinlemeden, sıcak, susama falan dinlemeden kuşlarımıza emek vermekten geri durmuyoruz dostlar. Çeşitli zorluklar da olsa kuşlarımıza emek vermeye devam ediyoruz. Dostlarım şöyle bir bilgi amaçlı bir şey söyleyeyim. Şu kümesi normal demircide sıfır yaptırmaya kalkın. Ben fiyat aldım dostlar. 12-13 bin lira, 15 bin lira fiyatlar çekiyorlar. Şu kümesi sıfır yaptırmak için. Ben tabii bu fiyatın yarı fiyatlarına falan. İkinci el, bu da daha 7 ay, 8 ay falan kullanılmış bir kümes. Yani bir sene kullanılmamış dostlarım bu kümes. 7-8 aylık bir kümes. Az önce bahsettiğim fiyatların yarı fiyatlarına falan bu kümesi aldık. Şöyle gördüğünüz gibi profilden iskeleti var. Gayet sağlam, güzel. Şuralarda yalıtım eksikliği var. Oraları da ben tamamlayacağım dostlar. Ufak tefek elden geçecek yerleri var. Onları ben halledeceğim. Sıkıntı değil. Kümes gayet kullanışlı. Güzel bir kümes oldu bizler için. Şu yavruları bir tur daha kovalayacağım. Şu kümesi açayım. Bu dediğim gibi bu uçurduğum yavruları o kümesimize alacağım dostlar. Yeni getirdiğimiz kümesimize. Şimdi şu kanatsız kuş var yerde bir iki tane. Onları bir içeri alalım. Geç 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 geç. Hazır güneş gitmişken, hava güzelken dostlar, yavruları bir tur daha kovalamak istiyorum. Yeni kümesimiz de hayırlı olur inşallah. Güzel yavrular uçurur ve oynatırız. Bu yavruların hepsi yeni kümese geçecek dostlar. Daha sonra duruma göre işte dişi erkek ayırdığım zaman orayı direkt erkek kümesi yapabilirim. Veya dişileri oraya alabilirim. Dişiler, yavrular, erkekler hepsi ayrı bir kümese geçmiş olacak dostlarım. Şimdi şöyle şu yavruları geri alacağım. Kanatsızları sokmakta amacım. Şu kanatlı olanlar. Çık çık sen de Arap. Aferin. Eki olarak yanlarında Arap var. Şöyle şunları bir tur daha kovalayalım dostlar. Böyle fırsat buldukça kovalıyorum. Bunun başka yolu yok dostlarım. Oyun kuşu uçacak. Uçacak gibi şeyler yapacak dostlarım. Aferin size. Evet. Çok güzel oldu.
İftara da az kaldı. Bir 40 dakika falan var. Şimdi bu kümesteki işim tamamlandı gibi bir şey. Bir bakayım orada herhangi bir işim kalmış mı? Yavrular uça dursun. Komple çıkardım bunları dostlarım. Temizledim, süpürdüm. Pürmüzle yaktım. Bir de dezenfektanla dezenfekte edeceğim en son. Tamam, burası kullanıma hazır gibi bir şey. Gayet güzel. Burada da fazla işim kalmadı. Yavruları indireceğim, kapatacağım ve iftara yetişeceğim inşallah dostlar. Aferin size. Şimdi bunlar beşli altılı falan uçuyor ama bunları yakında ikili üçlü alıp hem daha yükselmelerini hem de daha hızlı bir şekilde oyuna girmelerini sağlayacağız dostlarım. Yavru uçumlarımız da böyle bu şekilde. Ben bunları az önce uçurdum. Az önce güneş de vardı ilk uçurmamda. Biraz yandılar. Şimdi dedim güneş gitmişken kümesi kapatmadan bir tur daha atsınlar dostlar. Ne kadar uçarsalar, ne kadar havada kalırsalar o kadar iyi. Aferin evlatlar. Videoyu da bir 3-4 dakika durdurdum. Sıkıcı olmasın diye. Kuşları biraz daha havada tutmak istedim. Şimdi indireceğim, tamam. Şimdi indireceğim, yoruldular. Şimdi şöyle şu içerideki kanatsızları dışarı doğru kovalayayım. Kış, kış. Hadi. Kış, kış. Kış, çık oğlum. Hadi çık. Heh. Tamam. Şöyle bakın dostlarım, gördüğünüz gibi yavrularımızı yerine indirdik. Aferin evlatlar. Biraz yem atalım dostlarım. Hafif aç olmaları lazım. Geçin bakalım. Bunları artık çok yedirmiyorum dostlar. Kısıtlı yem veriyorum. Yani uçum kuşlarımızı böyle %100 tıka basa doyurmamamız gerekiyor. Geç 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 geçin bakalım. Heh. Kısıtlı veriyorum. Böyle %80 doyacakları şekilde yem veriyorum. Yağlanmasınlar, fit kalsınlar diye. Uçumlarında sıkıntı yaşamasınlar diye. Şöyle fotoğraf aldım dostlar. Evet. Dostlarım, kümesimiz için yorumlarınızı bekliyorum. Ben çok beğendim. Harika bir kümes gerçekten de. Ölçüleri de tam ideal, kullanışlı bir seviyede. Havalandırması falan da iyi. 10 numara bir kümes. Ben gerçekten çok beğendim. Şuraya böyle Türk bayrakları falan yapmayı düşünüyorum. Güzel şekiller yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi bu diğer kümesleri de boyayacağım dostlar. Büyük ihtimalle üçünü aynı renge boyayacağız.
Farklı projelerim de var. Burayı çevireceğim. Burayı yeşillendirme gibi bir şeyler yapacağım. Hedefi boyayacağım. Güzel bir mekan haline getireceğiz inşallah dostlarım. Videomu bu şekilde ufak ufak sonlandırayım. Gördüğünüz gibi yavru uçumuna devam ediyor. Bundan sonra videolarımız daha güzel olacak dostlarım. Yeni yavrular geliyor. Daha güzel uçum ve her türlü videolarla beraber olacağız. Kümesimiz için de yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.